Merhabalar, ben Aquila takım üyesi Berkay Türk. Arkadaşım Burak Özşahin ile Teknofest İnsanlık Yararına Teknoloji Yarışması'nda Afet Yönetimi kategorisinde yarışmaktayız. Ben tasarım ve elektronik görevlerinden sorumluyum. Burak ise yazılım ve uçuştan sorumludur. Bu projenin amacı orman yangınlarında yangını büyümeden tespit etmektir. Yetkililere bildirmek ve yerinde müdahale ederek yangının yayılmasını önlemektir. Yangın esnasında kurtarma ekipleri tek bir insanın bile kurtarması için seferber olmaktadır. Ancak çoğu zaman kurtarma ekipleri tarafından teknoloji yetersiz, cihazların kullanımı yangının en kısa zamanda tespit etmekte yetersiz kalmaktadır. Geliştirecek olan drone ile havadan gözetleme yaparak ekiplerin yangına müdahalesi kolaylaştırılacaktır. Problemin ortadan kaldırılması amacını taşıyan Aquila drone ile yangını içinde bulunduğu sensörler ve yazılımlar sayesinde en kısa sürede tespit edip ekiplere haber gönderecektir. Aynı zamanda taşıyıcı iki adet yangın söndürme topu ile yangını büyümeden müdahale ederek can ve mal kaybını en aza indirecektir. Projeyi hayata geçirebilmemiz için 3 aşamaya ihtiyaç duymaktayız. Bunlar tasarım, entegrasyon, yazılım ve test aşamalarıdır. Tasarım aşamamızda üretecek olduğumuz drone'un tüm yapısal ve donanımsal bütün malzemelerin yapılacak olan hesaplamalar ve tasarım entegrasyonun yapılması hedeflenmektedir. Yazılım kısmında ise kullanılacak yöntem görüntü işlemiyle yangın tespiti yapmak olduğundan kameradan aldığımız veriyi yazılımsal olarak işleyerek en iyi şekilde kullanmaktır. Bunun için gerekli olan program, yazılım ve donanımlar şu şekildedir. Donanım parçaları olarak Raspberry Pi 3B modeli ve onun uyumlu kamerası olacaktır. Yazılım dillerinden ise Python dili kullanılacaktır. Son aşama olan test aşamasında ise tasarım, entegrasyon ve yazılım yapılmış olan drone test uçuşları yapılacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.